Ee, vücudumuzda kaç çakra var ve ne işe yarıyor bu çakralar?
Birlikte yapacağız. <laughs> Şimdi az önce dediniz ya, e, hem mutlu musunuz, işte başkanımız da anlattı.
Evet.
Bir kere bu çak, çakraları, yani tıkalı olan çakraları aktifleştirdiğiniz zaman vücuttaki enerji akımını sağlayarak e, dediğimiz gibi bedeni de fit tutuyorsunuz. Sonra o enerji akımları canlandıkça ve blokajlardan arındırıp özgürleştikçe bu sefer ne oluyor? Korunma mekanizmamız, enerji alanımız, katmanımız değil mi başkanım? Daha da e, genişliyor. O yüzden de bütün olumsuzluklardan bir kere uzak kalıyorsunuz. Hastalıkları e, artık size uğramıyor, teğet geçiyor. Bir kere bunu önce bir kavrayalım. Sonrasında da bilinmeyen altı ara çakrayı bugün sizlere göstereceğiz. Yani hep halk arasında konuşulur ya, yedi ana, yedi çakramız var. yedi, hayır aslında on üç çakra düzeyi var. Ve yedi ana çakra olmak üzere bir de altı tane de ara çakramız var. Şimdi bunlarla ilgili ben duruşları size göstermek istiyorum. Sevgili başkanım da sizlere faydalarından e, bahseder.
Evet. Süper.
Geçelim mi? Ne yapalım?
Geçelim. Nasıl geçelim?
Evet, tamam. Benim matım orada. Siz de isterseniz yanıma gelin.
Tamam.
Ben bir madalyalarımı çıkarayım.
Okey. Onları evet korunaklı bir yere koyalım.
Çok kısa bir süreliğine <laughs> ayrılıyorum onlardan ama.
Niye evde onlarla mı geziyorsunuz?
<laughs> Evet. <laughs> Enerji var.
Gerçekten mi? Evet sevgili seyirciler.
Ben ilk gece biliyor musunuz bunlarla uyudum, yemin ederim.
Valla doğru bir şey. Ben de ilk sporcuyken.
<laughs> Koynumda böyle. Doğru, sizin de spor geçmişiniz var zaten.
Tabii tabii çok önemli bir şey yani. Bence güzel bir şey. Evet efendim. Şimdi uygulamalı olarak neleri göreceğiz sizden Merve Hanım?
Önce e, günlük yaşantınızda bize gelen üyelerimizle e, nasıl çalışmaya başlıyorsak nefeslerle, çünkü vücudu ısındırmamız gerekiyor.
Hı hı. Şey de önemli değil mi? E, nefes kontrolü yogada.
Nefes, nefesle hayat başlıyor.
Tabii tabii.
Hı hı.
İlk doğduğunuzda siz bu dünyaya geldiğinizde ilk yaptığınız şey nefes almaktı. Ondan sonra da bağırmaktı. Şimdi nefes, her şeyle nefes başlar ve nefesle biter.
Hı hı.
O yüzden yoga teknikleri nefesle başlıyor.
İmren Hanımcığım sizi yanıma alayım mı?
Kesinlikle.
Burası çok kolay.
Olur. Tamam.
Buradaki isterseniz kartlarınızı bırakın,
Ha, okey.
Evet.
birlikte yapalım sizinle.
Tamam.
Evet, ben de mi? Ben böyle ayakkabı...
Yo yo çıkarmayın.
Heh.
Çok kolay.
Tamam, tamam.
Şimdi nefeslerle başlayacağız.
Tamam.
Normal üyelerimizle yaptığımız gibi.
Evet, herkes yapabilir. Evet.
Sevgili izleyenler, bize katılmak isterseniz yaşlılarımız da oluyor tabii, onları unutmuyoruz. Onlar da oturdukları yerden
Ben buraya geçeyim.
Tabii hocam.
çok rahat bu nefes çalışmalarını yapabilirler benimle birlikte.
Evet.
Siz de böyle alalım.
Herkes yapabilir.
Şimdi önce ayaklarımızı elli santim aralık tutuyoruz. Evet. El parmaklarımız bu şekilde birleşik. Eller karnın üzerinde. Önce nefesi verip akciğerleri bir boşaltalım. Nefes alırken karın duvarınızı iterek karnı oksijenle dolduralım. Nefes verirken karın içeri. Alırken şişiyor.
Ver, karın duvarını hafif kas, içe çek. Alırken balon gibi şişirin. Bu şekilde devam ediyoruz. Diyaframı çalıştırıyoruz. Çünkü orijinal yoga sisteminde diyafram ikinci kalp olarak adlandırılıyor. Nefes alırken Hakan Bey çok güzel balon gibi şişiyor. Ver, içe çekiyoruz. Şimdi ilk önce karın nefesiyle başladık. Şimdi göğüs nefesine geçeceğiz. El parmakları tekrar bu şekilde bitişik. Eller göğsünüzün üstünde. Nefes alırken göğsünüzü öne, yanlara, arkaya açın. İyice dolsun. Verirken sönsün. Alırken göğsü öne, yana, arkaya aç. Verirken sönüyor.
Sayın izleyiciler, hep burundan nefes alıp verin. Burun önemli.
Bu şekilde devam ediyoruz. Kaburgalar arası kasları aktifleştiriyoruz. Akciğer kapasitesi bu şekilde daha da fazla artıyor. Şimdi ise gün içerisinde hiç kullanmadığımız bir bölgeyi aktifleştireceğiz. Omuz nefesine geçeceğiz. El parmaklarını bu şekilde kapatıyoruz. Eller omuzlarda. Nefes alırken dirsekleri kaldırarak eller kulaklara dokunsun. Koltuk altınızdan nefes alır gibi içinize çekin. Verirken insin. Burundan alıp burundan veriyoruz. Nefes al, eller kulaklarda. Ver, indir. Akciğerlerin üst kısmında birikmiş kirli hava, toksikleri bu teknikle dışarı atıyoruz. Şimdi ise gelelim üçlü tekniği yapacağız. Tam yoga nefesi. Az önce yaptığımız teknikleri üçlü bir şekilde yapacağız ama bölüm bölüm acele etmeden yapıyoruz. Nefes alırken önce karın şişiyor, sonra göğüs oksijenle doluyor, omuzları yükseltiyoruz, tam doluyoruz. Nefesi verirken içe çekiyoruz, göğüs sönüyor, omuzlar iniyor. Nefes al, karın şişsin, göğüs oksijenle doluyor, omuzlar yükseliyor, tam dolduk. Nefesi verirken karın kaslarınızı hafif kasarak içeri, göğüs sönüyor, omuzlar iniyor. Evet, bu tekniklerle vücudumuzu ısındırıyoruz ve duruşlarımızı yapacağız. Her sabah mutlaka bir on beş dakika. Sadece bu üç tekniği bile uygulasanız bir gün önceki yaşadığınız gün içindeki akışla bugün bu teknikleri uygulayarak yaptığınız arasındaki uçurumu göreceksiniz. O yüzden şimdi siz böyle alalım.
Tamam.
<laughs> Şimdi az önce söylediğimiz on üç çakra düzeyini uygulayacağız.
Ee, az önce ayaklar elli santim aralıkta, şimdi kapatıyoruz. Tekrar nefesi yalnızca burundan alıp burundan veriyoruz. Orijinal yoga sistemi tekniklerinin diğer yogalardan farkı aslında şu. Burada nefesle hareket eş zamanlı, senkronize bir şekilde gidiyoruz. Nefes alırken kolları çalıştırıyoruz. Verirken bacak arkaya. Şimdi bu kök çakra duruşu.
Ve omurganın bitimine odaklanıyoruz. Kök çakrası birinci enerji merkezi omurganın kuyruk sokumunun ikinci segmanındadır. Oradan vücut özgüven enerjisi alıyor. İnsanın özgüveni, kendine güveni, yere sağlam basma, bacaklar gücü fiziksel olarak da kök çakrasıyla ilgili. Bu teknikle kök çakrasını aktifleştiriyoruz ve oradaki tıkanmaları gidermeye başlıyoruz. İnsanın özgüveni yükselmeye başlıyor ve bacak bölgesel sağlığı gitgide gelişmeye başlıyor. İkinci enerji merkezi pelvis veya leğen çakrasının tekniği bu duruştur. Denge duruşudur aynı zamanda ve fiziksel dengeyi geliştirerek otomatikman siz fiziksel dengeyi de geliştiriyorsunuz. İkinci enerji merkezi yaratıcı güçle ve üretme potansiyeliyle ilgilidir. Ve bu bölgede özellikle ikinci pelvis bölgesindeki rahatsızlıklar giderilmeye başlıyor. Her türlü bu bölgedeki rahatsızlıklar gideriliyor. Ö-, üretme gücü ve yaratıcılık potansiyeli aktifleşiyor. Örneğin bütün sanatçılara bu teknikler tavsiye ediyoruz. Çünkü yaratıcı güç harekete geçiyor ve yaratıcılık her gün uygulanırsa tavan yapmaya başlıyor. Çünkü bizim yaratıcı potansiyelimiz insanın potansiyeli. İkinci enerji merkeziyle ilgili. Bu arada tıkanmalar olunca da bölgesel olarak rahatsızlıklar, problemler ortaya çıkıyor. Üçüncü enerji merkezi karın çakrası. Göbek deliği bölgesinde olan enerji merkezi. Bu merkez içsel güç ve e, sindirim organlarıyla bağlantılı. Bu bölgesel olarak mide bağırsak sistemi karın çakrasıyla bağlantılıdır. Bu tekniklerle uyguladığımız bu duruşla ve aktif dinamik de uygulanabilir. Sindirim sistemi dengeli ve güçlü hale geliyor ve her türlü sindirim rahatsızlıkları giderilmeye başlıyor. Tabii uygulamalar her gün yapılmalı. Böyle kalıcı bir sağlık etkisi için her gün uygulama yapılacak. Dördüncü enerji merkezi
Kilit çakra.
Burada çok az bilinen Hrit çakra denen veya kalp çakrası denen göğüs çakrasının farklı, burada bir karıştırma oluyor. Kalp çakrası denilen ara bir enerji merkezi var. Şimdi o merkezi bu özel teknikle çalıştırıyoruz. İsminden de belli, kalp çakrası direkt kalbi etkiler.
Vishuddha.
Bir sonraki enerji merkezi yine ana çakralardan biri boyun çakrası. Boyun çukurunun on santim üstünde, kıkırdağın altında bulunan bir çakradır. Bu enerji merkezi tiroid, paratiroid sistemiyle, fonksiyonlarla ilgilidir. Tiroid, paratiroid rahatsızlıkları bu boyun çakrası bağlantılıdır. Bu teknikle biz bu rahatsızlıkları gidermeye başlıyoruz. Ayrıca da ifade gücü ve sağlıklı iletişim kurma yeteneği de bu merkezde ilintilidir. Bu teknikler size daha sağlıklı, güçlü iletişimler kurmaya yardımcı olacak. Doğal olarak günlük uygulamalar önemli. Sadece bir kere değil, hep bizimle devam edin. Bir sonraki teknik çok az bilinen Talu çakra denen damak çakrasıdır. Bu da bu çakranın temeli burun sırtının ortasının arkasındadır. Damak bölümünde. Bu damak çakrayı bu teknikle aktifleştiriyoruz. Tabi bütün bu sistem diş sağlığı, dil sağlığı ve ağız sağlığı damak çakrasıyla bağlantılıdır. Her türlü bu bölgedeki problemleri bu tekniklerle bu çakrayı aktifleştirerek giderebiliriz ve ağız bölgemizi, dişleri ve ağız tadını, tad alma hissini bu teknikle sağlıklı hale getirip, hatta etki de var, yani tad alma etkisi de isteği de dengelenmeye başlıyor. Mesela aşırı herhangi bir tada bağımlılık da bu teknikle giderilmeye başlıyor.
Agya.
Şimdi de ana çakralardan önemli altıncı çakra. Onu konuştuk. Üçüncü göz dediğimiz alın çakrası bu bölgede yerleşiyor. Alın çakrası zihinsel enerjiyle bağlantılıdır. Zihinsel güçle, potansiyelle ve her türlü zihinsel arızalar bu çakrayla, alın çakrasıyla ilgilidir. Onu da bu teknikle bu çakrayı, alın çakrayı aktif hale getirip zihinsel gücünüzü serbest bırakıyorsunuz. Çünkü bütün insanlarda her türlü çocukluktan oluşmuş zihinsel kalıplar ve zihinsel kavramlar, gerçekçi olmayan her türlü inanclar alın çakranın tıkanmasına ve zihinsel gücün kısıtlanmasına, engellemesine neden olur. İnsan zihnini tam kullanamıyor. Bu potansiyeli devreye sokmak için bu teknikle biz alın çakrasını aktifleştiriyoruz. Tıkanmaları gideriyoruz ve zihinsel gücünüz artmaya başlıyor. Odaklanma yeteneği de bununla ilgilidir.
Manas,
Daha sonra hiç bilinmeyen Manas çakra denen alın ortası bir enerji merkezi var. Üçüncü gözün ortasında alın ortası çakrası var. Bu Manas çakradır. Bu çakra farkındalıkla ilgili. İnsanın farkındalığı, bilinçli, farkında olması bu teknikle güçlendiriyor. Bu tekniği kullanarak farkındalığın yükselmeye başlıyor ve bu merkez beynin belirli bölgelerini etkiliyor. Beyin sağlığı da bu tekniklerle ilintilidir. Her gün uygulayarak bu sağlığa erişebilirsiniz.
Hindu,
Bir sonraki çok gizemli bir ara enerji merkezi Indu çakra. Alın üstü merkez. Bu merkez zeka gücüyle ilintilidir. Bir zekasal potansiyel var her insanda. O potansiyeli bu teknikle uyguluyoruz. Değişik görünen bir duruştur. Tabi değişik çakra ve bu tekniği gitgide ustalaşabilirsiniz. Başlangıçta belki de zorlanabilirsiniz şu an. Ama bacağınızı en azından kaldırıp omuza doğru çekebilirsiniz. Ve bu teknikle alın üstü çakrayı aktifleştirerek zeka gücünüzü uyandırmaya başlıyorsunuz.
Nirvana.
Evet, daha sonra Nirvana isimli bir tepe çakrası var. Kafanın tam tepesinde. Bunu çocuğu olan herkes biliyor. Bıngıldak denen o bebeğin hareketli olan bölgesi var. İşte o tam da o bölge tepe çakrasıdır. O bizim artık üst düzeyle, evrenle bir bağlantı merkezimizdir. Ve insanın evrensel farkındalığı geliştiren bir merkezdir. O merkezi de bu teknikle uyguluyoruz, aktifleştiriyoruz. Ayrıca böyle bir uygulama beyni aktifleştirmeye başlıyor. Beyne daha fazla oksijenli kan akarak beyin canlanıyor ve beyindeki toksinler atılmaya başlıyor.
Bunun devamı Guru çakra oluyor el kilidi yaptığımız zaman.
Evet, bir sonraki ara çakra guru denen rehber çakradır. Bütün sistemi, çakra sistemini etkileyen çakranı, onu da bu baş aşağı duruşla aktif hale getiriyoruz.
Şimdi evrenle bütünleşme zamanı.
Ve nihayetinde evet,
Sahasrara. <laughs> Tepe üstü çakraya geçiyoruz.
çalışmanın zirvesine eriştik. Sahasrara denen bin taç yapraklı bir enerji var. O karıştırılıyor aslında, tepe çakrada değil, tepede değil, tepenin altı santim üstündedir. Yani fiziksel bedenin dışında enerji merk enerji alanının içinde ama fiziksel bedenin dışında Sahasrara bin taç yapraklı enerji merkezi var. Onu görünce, üçüncü gözünüz aktive olunca gerçekten göreceksiniz. Bir taç gibi koskoca bir yapı var insanın üst enerji alanında. O bizim evrenle bağlantımızdır. Evrensel enerji, evrensellik orayla ilgili bu özel baş aşağı duruşla o merkezi aktive ediyoruz. Gerçi enerjisel olarak o aşağıda kalıyor. Yani kafanın üzerinde olduğu için şimdi çakra kendisi orada. Çünkü enerji her yere nüfuz edebiliyor. Ve bu şekilde yani evrenle direkt değil, kafayı aşağı <laughs> indirerek bağlanıyoruz. Çünkü aslında evrenin yapısı çok değişik. Evrenle bağlanmak için ayaklarda değil başüstü durmak gerekiyor. O zaman evrene erişebiliyorsunuz. Bu özel bir konu, zamanımız <laughs> sona eriyor ama evrenle bağlanmak için başın aşağı olacak.
Evet, şimdi sizlere bu bölümde on üç çakra düzeyini, teknikleri göstererek, uygulayarak tanıtmış olduk. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun, ellerinize sağlık.
Bravo gerçekten.
<laughs>
Vallahi.
Nasıl alkışlanıyor mu? Nasıl yapılıyor ya da?
Alkışlanabilir, evet.
Evet,
Peki,
Yoga şampiyonumuzu
alkışlayalım bence.
evet.
alkışlayalım.
Peki antrenman sonunda yapılan bir şey var mı?
Ve teşekkür ederim.
Herhangi bir işte selamlama, teşekkür bir şey öyle hani.
Yani biz sadece alkışlıyoruz başkanımız çünkü her seferinde. Şimdi şöyle, aslında bir spor kulübüne gittiğiniz zaman kendinizden pay biçin, üye oluyorsunuz ve sürekli aynı duruşları yapınca sıkılıyorsunuz. Çünkü yapabilirliğiniz artıyor. Ama başkanımız her seferinde bize hep farklı duruşlar gösteriyor. O yüzden de biz de alkışlıyoruz. <laughs> Sıkılmıyoruz, hiç sıkılmıyoruz yani.
Şimdi antrenmanın sonunda kısa bir meditasyon deniyor ama aslında bu derin odaklanmadır. Bir odaklanma, çünkü zihin hazır. Boşalıyor zihin.
Hı hı.
Bu teknikler sonucu bir saat çalışmadan sonra zihniniz gerçekten boşalmış olur ve o zihinsel sessizliği tadabilirsiniz. on on beş dakikalık bir odaklanma çalışması var. Ona meditasyon diyorlar ama biz ona derin odaklanma diyoruz. Ondan sonra da on on beş dakikalık bir derin gevşeme var. Bilinçli gevşeme. Orada siz bilinç altına erişiyorsunuz. Yani derin bir gevşemeyle Uyku değil ama uyanıklık ve uyku sınırında kalıp bilinçli olarak vücudu tamamen gevşetiyorsunuz ve bu sağlık için müthiş bir etki yaratıyor.
İnanılmaz gerçekten.
Gerçekten bugün itibariyle yogaya baş, <laughs> başlamayı düşünüyorum ben.
Ben zaten misafir
Başlayın.
Çünkü
ettim sizi. <laughs> Bu programı izleyip bizi arayanlara hediye yoga çalışması verelim mi hocam?
Evet.
Verelim.
Orijinal yoga sistemi teknikleriyle tanışmak istiyorsanız.
Sadece bu program için özel olarak
Bu bölümde.
Bu Evet,
evet.
Şu an bizim bölümde evet.
ilk kez yapıyoruz
Evet.
Alttaki telefon numarasından.
bunu. Şu anda çok spontane gelişti gerçekten.
Evet.
<laughs> Evet efendim.
Bu programı izleyenler hediye bir yoga çalışması sunuyoruz.
<laughs>
Süper. Diyeceğiz bunları.
Tamam.
Sizin isminizi versinler ve yeşil
Tamam. Tamam.
Biz Hakan Bey'in hediyesi olarak geldik desinler
ışık.
Tamam.
bize. <laughs> Tamam.
Allah hadi bakalım. Tamam. Peki yoganın yaşı var mı?
Evet.
Yani mesela atıyorum. E, kaç yaşına başlanabilir? Kaç yaşına kadar yapılabilir?
Sıfırdan yüze kadar bir sloganımız var bizim.
Evet.
Yüzden sonra?
<laughs>
<laughs> Değil mi şimdi o da var.
Yüzden sonra devam edenler devam edecek.
yani yogayı bu kadar e, sağlıklı bir şekilde yapıyorlarsa yüzden sonra da yaşama
O problem değil. Evet, şimdi o
Tabii.
şeyleri uzayacaktır.
geleneksel var ya yediden yetmişe.
Evet.
Yaşlanmıyorsunuz bir kere.
Biz onu biraz genişledik. yediden yetmişe değil, sıfırdan yüze herkes için yoga.
Yaşlanma duruyor artık.
Sıfır bebek, yani sıfır nasıl oluyor? Annenin karnında hamile uygulamayı başlıyor. Bebek sıfır kilometre bebek yogayı başlıyor. Ondan sonra doğumdan sonra anne bebek çalışması var. Sonra çocuk çalışması var, yetişkin çalışması var. Yaşlılar için yoga teknikleri var ve artık altmış yaş üstü, yüz yaşı geçenler de artık onlar devam edecek zaten.
altmış yaş üstü var.
Onlar bırakmaz.
Zaten bedeni doğru kullandığınız zaman e, en az bir üç yüz sene yaşatabiliyorduk.
Evet. Yani bu da bir gerçek.
üç yüz sene.
<clears throat> Bilim adamları buna yaklaşıyor. Şimdi bu e, kadim orijinal yoga sistemi, yöntem bilimi bu bilgileri insanlara aktarıyor. Şu anki insanın potansiyeli üç yüz sene sağlıklı yaşamaktır. Yani insan vücudunu doğru kullanırsa, doğru beslenirse, doğru nefes alırsa üç yüz sene yaşayabilir.
üç yüz sene.
Evet, yaşayabilir.
Hadi bakalım. üç yüz sene yaşanır da üç yüz sene bu dünya çekilir mi?
<laughs> İşte orası şüpheli.
Ona artık evet ona bir şey diyemeyeceğim.
En azından bilinçli bir şekilde yaşıyorsunuz ama.
Tabii tabii kesinlikle.
O çok önemli işte.
Kesinlikle. Yani inanılmaz bir şey ama gerçekten.
Evet, üç yüz. <laughs>
Peki bir şey daha soracağım.
Tabii. <laughs>
Ee, yogadaki hareketlerin zorluğuyla e, getirdiği e, zihinsel ve bedensel fayda doğru orantıda mı? Yani çok zor bir hareket var mı ve o çok zor harekette çok şey yarıyor mu?
Var ama burada yapmadık çünkü izleyiciler yapmaya çalışıyor ve
Evet. Evet.
Aman.
sakatlanıyorlar sonra. Biz en hafifini seçtik.
Doğru orantılı değil. Bir görünüm var.
Hı hı.
Mesela yoga şovunu yapanlar var. Instagram'da da görebilirsiniz.
Hı hı.
Yoga şovu yapıyorlar. Her türlü şaklabanlık var. Ama bu şaklabanlıklar sadece insanı sakatlayabilir. O yüzden yok, zorluk, ha, oradan götürüp buraya koy, oradan geçirmek.
Hmm. Buradan ayağını böyle tut, şuradan şöyle falan.
Yani hareketin zorluğu sağlığa yararlarıyla düz orantılı değil. Kesinlikle değil. Çünkü sadece mesela temel duruş, stambasana, sütun duruşunda durmak dümdüz, yararlıdır. Ve herkes bunu yapabilir.
Omurga.
Omurga düz, karnı iç içe, göğüs öne, eller bacakların üzerinde. Bu şekilde bir dakika dur.
Bu bile aktivite mi yani?
Ve bütün vücuduna, bütün vücudun aktifleşecek. Bu şekilde.
Vallahi.
Orijinal yoga sistemi ne diyoruz zaten.
Yani o yüzden ya insanlar yanılmasın yani. İlla öyle kıvırıp kıvırıp gerekmiyor. Bu tekniklerde görüyorsunuz aşamalı yapılabilir. Yani hiçbir şey yapamayan yüz elli kiloluk kişi bile başlayıp yapabilir yani.
Evet.
Yapabildiği kadar yapıyor, odaklanma önemli. Ve gitgide kilolarını vererek, sportifleşerek her şeyi yapabilecek.
Süper.
Sonraki başka zamanki bölümde de zaten zayıflamak için yogayı ele alırız.